Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sihirli Dokunuşlar kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle kanalıma abone olup destek verirseniz şahane olur, beni mutlu etmiş olursunuz. Zamanla yavaş yavaş ağır ağır büyüyüp kocaman bir aile olup ayrılmaz bir gönül bağımız olacağına ben şimdiden inanıyorum arkadaşlar. Beni ne zaman dinliyor ve ne zaman izliyor iseniz o zaman uyanları alıp uymayanları evrene iade edebilirsiniz. Zamansız bir zamana niyetleniyorum arkadaşlar. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Evlilik var mı? Sizi affedecek mi? Aranızda sıkıntısı olanlar barış olacak mı? Bakalım sevgili dostlar. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor? Sonunuz var mı? Bakın bir tane kart attı bile. Kılıç Şövalyesi. Evet arkadaşlar. Şöyle yapalım. Aklınızdaki kişi şu an bazı sıkıntılarla kötü bir zaman diliminden geçiyor olabilir. Bazı sıkıntılarla uğraşıyor olabilir. Yani diyor ki sevgili dostlar, benim şu an bazı sıkıntılarım, bazı sorunlarım ve problemlerim var. Ben onlarla uğraşmak zorundayım. Ben şu an savaş halindeyim. Ailemle savaşıyorum, çevremle savaşıyorum. Dost bildiğim, dost olmayan kişilerle savaş halindeyim diyor. Kötü bir dönemi atlatıyorum ama bu dönemden alnımın akıyla kalkacağım diyor. Yalnız belki aklınızdaki kişi sizinle ilgili de şöyle bir düşünce de olabilir. Ailem, annem olabilir, babam olabilir yani ya da ailesinden birileri size karşı birazcık olumsuzluklar gösterebilir. Yani sizi kabul etmeyen birileri var hayatında. Sizi kabullendirmeye çalışıyor diyebilirim sevgili dostlar. Sanki hayatında birisi var aile büyüğünden, sizi kabul etmiyor ve sizi kabullendirmekle meşgul olabilir aklınızdaki kişi. Diyor ki arkadaşlar, hayatımızda bazı olumsuzluklar oldu. Benim sana yapmış olduğum Bazı hatalarım var. Belki telafi etmem gerekiyordu ama bir türlü telafi etmediğim ya da telafi edemediğim, sana yeterince zaman ayıramadığım durumlar söz konusu oldu. Lakin şu anın enerjisi ile ne kadar olumsuzluklar silsilesi yaşattıysam sana, ne kadar hata yaptıysam, ne kadar sana sıkıntı dert verdiysem bunları telafi edeceğim diyor. Aramızda olumsuz giden ne var ise bir sihirbaz edasıyla olumluya çevireceğim diyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Sen benim için biçilmez kaftandın diyor arkadaşlar. Sen benim için biçilmez kaftandın. Sen benim şansımdın. Sen benim için şahane bir fırsattın. Ben bu fırsatı tepmiş olabilirim ama aramızın düzeleceğine inanıyorum. Bana tekrardan bir şans vereceğine, benim için daha evvelki yaşantımız, yaşadıklarımız aramızda geçenler için dahi olsa bana yeni bir şans vereceğine eminim. Senden bu şans bana gelecek ve aramızda ne kadar sorunlar var ise bunları halledeceğim diyor. Bazı tehdit edici unsurlar oldu ilişkimizde. Yani çevrenin faktörleri oldu. Ailemin, çevremin, dost bildiğim kişilerin, bu kişiler yüzünden senden uzaklaştırmış olabilirim ya da senden bana bir tehlike geleceğinden şüphelenmiş olabilirim. Senden uzaklaşmış, farklı bir alana, farklı bir yöne yönelmiş olabilirim. Lakin akıllandım diyor arkadaşlar. Zaten sen yokken, senden ayrı kaldığım her süre içerisinde benim için bir ızdırap, bir acı, yani mutluluk yüzü görmedim desem yeridir diyen bir aklınızdaki kişi var. Bir ayrılık oldu aramızda ama bu ayrılık gerçekten bana çok ama çok acı verdi diyen bir aklınızdaki kişi var. Mutsuzum diyor arkadaşlar. Sen yoksan ben mutsuzum. Benim yüreğim kan ağlıyor diyor. Kalbim kırık, paramparça diyor. Senin kalbini kırdığımın da farkındayım. Sana acılar yaşattığımın da farkındayım. Lakin seni üzdüğüm kadar ben de üzüldüm diyor. Anlamsız ego savaşları oldu. Anlamsız kişilerin yüzünden hayatımızda bazı sıkıntılar oldu ama hepsini sihirbaz kartıyla olumlamalara çevireceğim diyor. Ayrıyeten senle benim aramı açmak isteyen, senle benim aramı açan Bir takım büyücüler de vardı diyor. Bazı kişilerin bizim aramızı soğutmak için, aramızı açmak için büyü yaptıklarına o kadar eminim ki diyen bir aklınızdaki kişi var. Bu büyünün etkisi gittiği için belki de şu an aklı başına gelmiş olabilir. Kalbini kırdım ama benim kalbimde kırık diyen bir aklınızdaki kişi var. Aranı ben sana aşkla bağlıyım diyor. Yani sen benim kalbimi ele geçirdin. Ne kadar senden uzaklaşmak istesem de uzaklaşamıyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Senden uzaklaşmak istiyorum, gitmek istiyorum ama hiçbir yere gidemiyorum. Bakın burada da senden uzaklaşmak istiyorum. Yani bir uzaklık var aramızda, iletişim bozukluğu var, soğukluk var. Lakin çok büyük de tutku olduğu için senden kopmam mümkün değil diyen bir aklınızdaki kişi var. Her şeyin düzeleceğine inanıyorum diyor arkadaşlar. Aramızdaki acı veren duyguların düzeleceğinden eminim diyor anın enerjisiyle. Ne kadar kartları okusak da kendi enerjimizi de kullanıyoruz sevgili dostlar. Yani aramızdakinin gerçek aşk olduğuna inanıyorum diyor. Bana bir şans vereceksin, İkimize bir şans vereceksin diyen aklınızdaki kişi var. Aranızdan birinin aklındaki kişiyi de siz kızdırmış olabilirsiniz. Size bir şans verecek, ilişkinize bir şans verecek arkadaşlar. Arzu ettiğine kavuşma şansı diyor. Bakın ayrı olanlar dileğin gerçekleşmesi, tuttuğunun altın olması diyor. Arzu ettiğine kavuşma şansı yakalayacaksın. Yani ben sevdiğim kişiyle bir araya gelecek miyim diyorsanız tekrardan bir araya gelme olacak. Dileğin yerini bulacak. Dileğine kavuşacaksın diyebilirim. Bazı şeyleri yeni yeni idrak ediyorum diyor. Yani senle benim aramdaki sorunların kaynağını yeni yeni öğrenmeye başladım. Beynen, ruhen ve psikolojik olarak anın enerjisi ile bir aydınlanma içerisindeyim. Bazı insanları kendime dost bilmiş olabilirim. Onlar yılan çıkmış olabilir. Aramızı açan birileri söz konusu. Onların tuzağına düşmüş olabilirim ama yeni yeni idrak ve aydınlanma içerisindeyim diyor. Zaten sizi büyü ve sihirle ayırmış olabilirler. Bunun zamanı da geçmiş olabilir. Bakın nazar ve yıldız düşüklüğü de var aramızda. Çok güzel giden bir ilişkimiz vardı. Bununla ilgili bir nazar, bir yıldız düşüklüğü oldu diyen bir aklınızdaki kişi var sevgili dostlar. Yani Göze gelmeniz söz konusu olmuş diyebilirim. Artık bundan sonra uyum içerisinde olacağız diyor arkadaşlar. Uyum ve denge hayatımıza daim olacak. Şimdiye kadar ne kadar sorun yaşadıysak hepsini inşallah atlatacağız, aşacağız diyor. Pişmanım diyor. Seni yalnız bıraktığım için, sana acılar yaşattığım için, sana ne kadar hak etmediğin durum ve konu yaşattığım için o kadar pişmanım ki diyen aklınızdaki kişi var. Aklımdaki kişi pişman mı diyorsanız pişman sevgili dostlar. Hem de o kadar pişman ki size olumsuzluklar silsilesi yaşattığı için çok büyük bir pişmanlık içerisinde olan aklınızdaki kişi mevcut diyebilirim. Bir af dileme, bir özür dileme söz konusu olabilir. Ben sana utanç yaşattım diyor arkadaşlar. Aranızdan birinizin aklınızdaki kişi üçlü ilişki içerisinde olmuş olabilir, yasak aşk içerisinde olmuş olabilir, size ihanet etmiş olabilir ama ben sana yaşattığım bu utancı telafi edeceğim diyor eğer sen de istersen. Belki bu üçlü ilişki içerisinde olan yasak aşk yaşayan kişi de gene bu büyü ve sihir yüzünden olmuş olabilir. Kendisine çevirmek için, kendisine bağlamak için aklınızdaki kişiyle uğraşan birileri olmuş sanırım. Aranızdan birinizin aklınızdaki kişi ben mutlu yuva istiyorum, başka bir şey istemiyorum diyor arkadaşlar. Bakın evlilik var mı diye soruyorsanız evlilik var. Mutlu yuva söz konusu. Ben huzur istiyorum, mutlu istiyorum, mutlu bir yuva istiyorum diyor. Yani seninle aynı evi paylaşmak istiyorum. Şu ana kadar ne kadar sıkıntı verdiysem sana, ne kadar kötü olaylar yaşattıysam pişmanım diyor. Aramızda büyüler, sihirler, nazarlar vardı. Ama bana yeniden şans vereceğine eminim. Sana yaşattığım utancın da farkındayım. Ama artık idrak ve aydınlanma söz konusu. Mutlu yuva kurmak istiyorum diyen bir kişi var. Tabii ki kaygılarım var. Tabii ki bazı şeyleri, bir takım şeyleri düşünüyorum. İşin içinden çıkamadığım konular var. Ama her ne olursa olsun ben sana güveniyorum diyor. Ben sana kendimi teslim ediyorum. Ben sana güveniyorum diyor. Ne kadar kaygılarım, sorunlarım ve sıkıntılarım olsa da seninle ben mutlu yuva kurmak istiyorum. Aynı haneyi paylaşmak istiyorum diyor. Çünkü ben sana deliler gibi aşığım diyor. Dileğimiz inşallah gerçek olacak diyen bir aklınızdaki kişi mevcut. Bakalım melekler sizinle ilgili ne söyleyecek arkadaşlar. Melek kartlarımıza soralım. Sizinle ilgili neler söyleyecekler?
Yüreğindekini söyle. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açar diyor. Evet sevgili dostlar. Aklınızdaki kişiye ve size meleklerimizden gelen mesajlar. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. Sabırlı olduğunuz takdirde tüm güzellikler seni bulacak diyor. Sabırla bekle. Sabrettiğin zaman istediğin sana sunulacak, verilecek diyor. Akışta ol diyor arkadaşlar. Bırak seni gideceğin yere akış götürsün. Direnmek seni zorlar ve geciktirir. Akışta ol, akışta kal diyor. Güvendesin. Sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesin. Şimdi ve her zaman güvendesin diyen bir kart geldi. Zaten burada bir güvensizlik var, güvensiz bir alandan kaçış var. Ama meleklerimiz de diyor ki arkadaşlar, her ne olursa olsun güvendesin diyen bir kart geldi. Yani bugünkü açılımınız, aklınızdaki kişinin sizlerle ilgili düşünceleri bunlardı sevgili dostlar. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Peki siz sevdiğiniz kişiyle alakalı ne söylüyorsunuz? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Sizler onun hakkında ne düşünüyorsunuz? Kendinizi belki sizin de kıyıda köşede bıraktığınız duygularınız vardır. Reddetme diyor sevgili dostlar. Size sunacağı söylemleri, söyleyeceği kelimeleri kabul etmeyebilirsiniz. Tutku ve ihtiras, yani tutku ateşiyle yanıyorsunuz sevgili dostlar. Aklınızdaki kişi size ne yaparsa yapsın, o kişinin bir lafına dünyaları yıkabilirsiniz. Çünkü tutku ve ihtiras ile aklınızdaki kişiye bağlısınız arkadaşlar. Çok ama çok seviyorsunuz. Bazı şeylerde ölü taklidi yapacaksınız. Duymazdan geleceksiniz arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişi sizinle ilgili bazı söylemleri olacak, lafları olacak, açıklamaları olacak. Reddedeceksiniz, duymazdan geleceksiniz, ölü taklidi yapacaksınız. Çünkü o kadar çok seviyorsunuz ki bazı olumsuzluklarını büyük bir ihanet olmadığı sürece görmezden geleceksiniz. İhtiras ve tutku var çünkü büyük bir tutku var aranızda. İhtiras ve tutku sizi bekliyor diyebilirim. Harekete geçme zamanı, yani artık durağanlık enerjisinden kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Harekete geçmemin vakti saati geldi de geçiyor bile diye düşünen bir kişi var aranızda. Yani bazı konularda geç kalmış olabilirsiniz ama Yani zararın neresinden dönerseniz de kârdır diyebilirim. Evet arkadaşlar, bunlar sizin düşünceleriniz. Her ne olursa olsun o kişiye karşı tutkunuz var. O şekilde çıkmış. O kişi zaten sizi seviyor. Size yaptıklarına pişmanlık enerjisinde. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Kanalıma abone olursanız, destek verirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Hoşça kalın, esenlikle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.